Her şeyin bir uzmanlığı var değerli seyircilerimiz ve elbette konutlarımızın dış cephesi konusunda da uzman olan firmalar var. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bandırma'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Panderma Tadilat'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Eser Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Eser Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Ben size teşekkür ediyorum. Emeğimize gösterdiğiniz saygı ve kaliteye ulaşmamızdaki desteğinizden dolayı.
Çok sağ olun. Bizim için çok büyük bir keyifti efendim sizleri ziyaret etmek. Eser Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Eser Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
1983 Bandırma doğumluyum. Eser Elmas. Baba mesleğimiz. Çekirdekten yetiştik diyebilirim.
Evet.
Yaklaşık 20 yıldır inşaat, dekorasyon, tadilat sektöründe görev yapmaktayız. Halkımıza hizmet vermekteyiz.
Yani biz babadan aldık bayrağı ileriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz diyebiliriz.
Aynen, aynen daha modern bir hale getirmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Evet, peki biraz firmayı tanıyalım efendim sizlerden. Burayı kaç yılında kurdunuz? Burada vermiş olduğunuz hizmetler neler? Neler yapıyoruz burada?
2010 yılında Panderma Tadilat adı altında devam etmeye başladık. Tadilat üzerine yoğunlukta çalışıyoruz. Asma tavan, dış cephe mantolama, düzleme, boya, badana, mutfak, banyo tadilatları, elektrik su tesisatı değişimi, A'dan Z'ye tadilat adına görev yapmaktayız. Halkımıza hizmet vermekteyiz.
Evet, aynı zamanda burada iki sektörle faaliyet gösteriyorsunuz. Ortak alandayız. Diğer bir bölüm de var.
Evet, mutfak alanında Karınca Dekor ve Uzay Mutfak'la beraber çalışmaktayız.
Evet.
Kaliteli işler yapmak istiyoruz. Kaliteden ödün vermek istemiyoruz.
Evet ama biz de bazen buna rağmen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz Eser Bey. Yani şunu düşünüyoruz. Uygun fiyat politikası maalesef ki. Hani bizlerin bu tip işlemleri yaptırırken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Hangi kıstasları göz önünde bulunduralım?
Ya tabii ki öncelikle kalite ön planda olması lazım. Uzun ömürlülük önemli. Ama şunu da göz ardı etmememiz lazım. Kalite ucuza alınmaz.
Alınmaz.
Biz kaliteyi uygun fiyata sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun için de ona benzer çalışmalar yapıyoruz.
Hani çünkü insanlar uzun yıllar bunu evlerinde kullanıyorlar ki yani yaşam alanlarının birçoğu da evde geçiyor insanlar.
Evet, evet.
Özellikle hanımların.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani göze hitap eden bir iş yaptığımız için görsel açıdan mükemmele yakın olmamız lazım.
Peki Eser Bey, hizmet sektöründesiniz. Hani sizin kriterleriniz neler? Olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır efendim.
Öncelikle güler yüz, güven, kalite ve en başında dürüstlük. Yani bu samimiyeti, sıcaklığı karşımızdaki insana geçirebiliyorsak bu dürüstlüğü, bize babamızın öğrettiği, babamızdan kalan en büyük miras diyebilirim.
Evet. Değil mi? Ya şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Aynen öyle, aynen. Çünkü işimizi severek yapıyoruz ve bu yolda daha ilerilere götürmek için önce hizmete önem vermemiz gerekiyor.
Evet. Çünkü insan sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı göstermesi mümkün değildir diyoruz.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Peki kaç personelle çalışıyoruz toplamda burada?
Şu an Panderma tadilatı olarak 5 personel, diğer tarafta mutfak sektöründe uzayda 8 personel var.
Ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz aslında bakmış olduğumuz zaman.
Çok şükür, çok şükür.
Böyle ciddi bir istihdam sayısı. Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi?
Balıkesir, Bandırma, çevre ve il ve ilçelere de dönemsel olarak gidiyoruz.
Evet. Peki sektörün sıkıntıları neler? Hani irili ufaklı bazı sıkıntılar da var. Hani sizce neler olmalı aslında?
Ya şöyle söyleyeyim en başta, eleman yetiştirmekte zorlanıyoruz. Eskisi, evet, çıraklık inşallah olmayız diyeyim ben.
Çıraklar bitti değil mi artık? Belki son jenerasyon sizlersiniz. Değil mi?
Çıraklık ölüyor. Gençler bizim sektöre biraz daha uzak bakıyor artık. Eskisi gibi değil. Eleman sıkıntısı yaşıyoruz açıkçası.
Evet.
Gördüğüm inşaat sektörü şu an iyi gidiyor.
Evet.
Bu çevrede.
Tabii turizmin de bir genel sıkıntısı mutlaka yansıdı. Doların artışı özellikle.
Evet, ekonomik olarak malzeme fiyatları artınca ister istemez bizim rakamlarımız da yükseliyor. Ve her sene daha da yükselmeye devam ediyor. Bu yönden ufak sıkıntılar yaşıyoruz.
İnşallah bir an önce gidelim, gidermek gerekiyor bu sıkıntıları da. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani buraları hayal ediyor muydunuz Eser Bey?
Ya hedeflerimize ulaştık diyebilirim ancak daha tabii hedefler bitmez.
Değil mi?
Daha büyük hedeflerimiz var inşallah.
Ne insan hayatında bitiyor ne de sektör bazlı bitiyor. Çünkü gelişen bir teknoloji var ortada.
Aynen öyle.
Evet, buna ayak uydurmak zorundasınız. Biz bu yolda başarılar dilerim. Belki şubeleşmiş olarak görebiliriz sizleri. Neden olmasın?
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet, buradan son olarak buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Eser Bey?
Firmamız adına dediğim gibi kaliteli işler çıkarmaya çalışıyoruz.
Dürüstlüğümüzü hizmetimize yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimize efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Bandırma'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Panderma Tadilat'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.